Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> MİNECRAFT MODLU SURVİVAL SEZON 6'nın 6. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte MİNECRAFT MODLU SURVİVAL'a kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. En son arkadaşlar bildiğiniz üzere biz Minecraft'ta Netherite arıyorduk zaten her zamanki gibi Modlu Survival serimizdeyken. Şu anda arkadaşlar sadece Netherite göğüslük bir de Netherite kazma yapabilmiştik. 3 tane buldum arkadaşlar ben videoya girmeden önce ama videoya tam giriyordum. Videonun açılışını yapamadım. Bölümün kaç olduğunu unuttum o yüzden hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika falan geçsin videoda. Ondan sonra videoyu hızlandıracağım ben direkt. Çünkü hala Netherite arıyoruz. Ve hiçbir şekilde Netherite bulamadık yani kaç gündür. Kaç videodur daha doğrusu. Sesim biraz kısık arkadaşlar çünkü dün maça gittim. Galatasaray Göztepe maçı vardı yani 4 Ocak'ta. O yüzden arkadaşlar orada biraz bağırdığım için yani bayağı bir bağırdığım için sesim bayağı bir kısılmış yani gençler. O yüzden rahatsız olursanız sesimden gerçekten <clears throat> kusura bakmayın yani. Sizlere bu halimde video çekiyorum arkadaşlar. Siz de videoyu sonuna kadar izleyip like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen şöyle devam edelim gençler. Bazen sesim böyle iyice gidebiliyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın dediğim gibi. Rahatsız olanlar varsa dediğim gibi onlara tekrardan çok çok özür dilerim. Ya benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Hemen şöyle devam edelim. Bu arada videomuz 1,5 dakika olmuş. Tamam o zaman ben buraları hızlandırayım arkadaşlar. Tekrardan Netherite bulduğumuzda yani Netherite'ları full bulduğumuzda ve ne kadar bulabildiğimizde, daha doğrusu ne kadar bulabileceğiz izleyip göreceğiz arkadaşlar. Hızlandırma başlasın bakalım.
Evet gençler, yaklaşık 15 dakikadır falan kasıyorum. <clears throat> 17 tane bulabildim. Yemek yiyelim. Tamam. Bu şekilde şuraya dolduralım arkadaşlar. <clears throat> 17 tanesini de şöyle koyalım. Altın aldım biraz. Tane varmış. Bir tane daha netherite yapabiliyoruz şu anda. Bir tane daha. Son bir tane daha. 4 tane. Şu anda 1, 2, 3, bir de kılıca basacağım, 4 tane olacak. Bu şekilde hemen basalım. Alet geliştirmek pardon. Tam bir tane kılıca bastık. Kılıç 11 vuruyor şu anda. Şunları da basacağım aynı şekilde. Bot 1. Pantolon 2. Pasta 3.
Kalıntılarla sar beni. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde Netherite set olduk. Bir tek baltayla bir kürek kaldı. Onları da yaparız bir ara. Artık full Ender Dragon'la ilgili şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi levelimiz zaten full, hepsi bölümümüzü basılı. Bunlar da aynı şekilde. Şimdi biz neden bir önceki bölümde şey yapmıştık. Netherite bulduk her zaman gibi. 3 bölümdür falan Netherite bulmaya çalışıyorduk. Netherite'ları da hallettik gibi. Burada da gördüğünüz gibi tarlayı falan bulmuştum ben. Hepsini de ektim biraz. Evet. Lastiklerim var ya. Heh. Bakalım şurada şeker kamışı ne kadar olmuş. Bakalım olan var mı hiç? 10 tane olmuş. Bunlar da pek fazla büyümüyor zaten. Video dışında hiç oynamıyorum yani o yüzden. Ha, burada zaten kitaplık varmış da oraya yapmışız. Şu an zaten şey var zaten. Gördüğünüz gibi köylerimiz var. Biraz dolaşalım dediğim gibi. Biraz da bakalım böyle. Hani yapabilecek başka bir şey kalmadı yani. Şu anda Netherite set olduk. Videoda devam ettirmeye gerek yok bence. Eve ışınlanalım, ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet gençler, bugün videomuz bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi bugün de Netherite set olduk full. Full Netherite set olduk ama ekipmanların sadece baltayla kazma kaldı. Ben onları da video dışında yaparım. Belki de video içinde direkt buluruz Netherite'ları. Öyle o şekilde yaparız. Ondan sonra arkadaşlar biraz şey yaparız. Ender Dragon için Nether'a gideriz tekrardan. Ender İncisi falan kasarız. Böyle öyle devam ettiririz arkadaşlar. Neyse, bugün videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.